Freemason.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son attığım video dört izlenim aldı ama yine de bir şey olmaz arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum. Umarım siz de beni çok seviyorsunuz. Aa, önüme geleni düşürüyordum daha demin. Niye düşmüyorsunuz siz? Düşün. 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 Şimdi arkadaşlar bu videoya like atıp kanala abone olun. Ve sizden başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar biz on abone ne zaman olacağız? sekizde kaldık galiba. on abone olursak ee, bu, e, bu, bu videonun üçüncü bölümü gelecek arkadaşlar. Bu videonun üçüncüsü gelecek. Siz yine de kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakalım başladık. Ne olacağız? Allah. Evet. Masumuz. Şu an kimse de herkesten kaçacağım. Aa, bu katil olabilirse beni öldürür. Ben kaçıyorum. Kimler katil acaba? Kim katil? Onları da merak ediyorum. İleride bir yerde katil kesti. Bu. Hayır. Son an kaçtım. Minecraft kılıçlı. Yakıyor bir de. Yaktı arkadaşlar. İlkten de öldük ya. Bu videonun başlığı, oyunun ismi ve bölüm iki diyeceğim. Harbi senin tipin ne oldu kanka? Seninle bir, bir fotoğraf çekilelim. Arkadaşlar Roblox, Roblox beni de bunların yanına bir koysana. Buraya arkadaşlar adamlar gidiyor. Ben kendim koyabilir miyim? Şöyle. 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 Böyle. Arkadaşlar tamam bak. Gördünüz, ben buradayım. Şu izleyelim bakalım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Helal olsun. Katile. Şerif kimdi acaba? Şerif kimdi? Şerif. Kimsin sen? Şerif öğrenebilir. Göstersene. Ya Şerif kızmış ya. Niye vurmadın ki ya? Minecraft kılıçlıya hiç güvenemedim. Hiç. Hiç. Yakıştıramadım. Çok güzel karakterim var ya. Bu videoyu izleyenler şu an kanala like attı. Herkes müptezel.
Ya yine masummayan bir şerif bari olayım. Şimdi ben bu haritayı sevmiyorum hiç. Nereye gidiyorum acaba ben? Katil sen ölmeyi, öldürme beni. Aa, bir yerde katil öldürdü ve sesi uzaktan geldi biraz. Arkadaşlar. Umarım katil beni öldüremez. Umarım ee, kötü oyuncudur. Beni kesemez umarım. Geliyor katil. Katil geliyor. Vallahi katil geliyor. Arkadaşlar katilden kaçıyorum. K. Katil arkamızda K. Katil kayboldu K. Ana katil öldürdü bir kez K. Katil planlı K. Bu videoyu like atın K. Ting tong ting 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 ting. Arkadaşlar bak bu videoyu izleyenler abone olup like atsınlar. Lütfen. Bak tek isteğim. Sizin için burada dans edeceğim. Gelin. Bak dans ediyorum. Bu dans. Çok güzel halay değil mi? Görüyorsunuz ya. Vududun din din. Evet. Ve kaybettik. Kaybettik. Bravo. Katil. Biz bu el katile aldık. Arkadaşlar. Şerif kimmiş? Hay bu şerifin tam. Ya oğlum Şerif sen niye böyle bir şey yapıyorsun acaba Şerif? Bence oyunda en kötü şey, olan şey Şerif. Müptezel. Herkes buna koşun, buna buna buna. Ha, ev var. Ev tamam. Ting tong ting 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 ting. Ay ama ne? Ting tong ting. Bun bakalım. Umarım katil çıkar ve kimseyi çaktırmayacağım. Şerif. Tamam. Şerif. Ben hayatımda ilk defa şerif oldum sanki. Şimdi ben katili aradım. Katil kim? Birinde tabanca. Arkadaşlar bu arada bazılarına çaktırmadan vuruyorum. Hadi be.
Sen misin kız? Gözlerim açıldı. Ne? Nasıl ya? Nasıl öldüm ben? Nasıl öldüm ben? Arkadaşlar ben katil öldüm bence. Yoksa arkadaşlar şey mi oluyor? Helal olsun lan sana. Helal lan sana. Gözleri açıldı fincan gibi. Arkadaşlar ben adımı değiştireceğim ama ne koyacağım? Ne koyayım? Ya böyle bakan kanalların gibi öyle bir isimler arıyorum arkadaşlar. Han kanal, Buse Duygu. Acaba Hasan Yeşil mu yapsam? Gözleri açıldı fincan gibi. Kalbine atladı horoz gibi. Ah be. Ya ama yine mi masum be? Bıktık bu masumdan. Arkadaşlar ben şimdi ne yapacağım? Buraya nereye gireceğim ben? Ya baba ben çok korkuyorum arkadaşlar. Bu oyundaki kimseye güvenmeyin. Ben dün arkadaşıma güvendim. Bıçağı çekip bana koydu. Bence hiç hiç... Aa, bu kapı açık değil. Kapıyı açın lütfen. Ana! Ya sen ben niye yeşil oldum? Arkadaşlar bu video bekleyin. Şimdi şöyle şöyle gelelim. Benim üstüme ne oldu? Şimdi bu video buraya kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Sizi çok seviyorum.